Merhaba. İşte Hitler'in emri ile başlayan Volkswagen'in hikayesi. Volkswagen, dünyanın önde gelen otomobil üreticilerinden biridir ve Almanya'nın simgelerinden biri haline gelmiştir. Şirketin kökenleri, bin dokuz yüz otuzlarda Adolf Hitler dönemindeki bir Alman otomobil projesine dayanmaktadır. Hitler, Almanya'nın otomobil endüstrisini geliştirmek amacıyla, halk otomobili üretimini desteklemek için Volkswagen adlı bir şirket kurulmasını emretti. Volkswagen'ın kurucusu Ferdinand Porsche, bin dokuz yüz otuz dört yılında Hitler tarafından halk otomobili projesini hayata geçirmek üzere görevlendirildi. Porsche, halk otomobili olan Volkswagen Beetle'ın tasarımını ve geliştirilmesini üstlendi. Ancak iki Dünya Savaşı'nın patlak vermesi, üretimin gecikmesine ve proje üzerindeki çalışmaların durmasına neden oldu. Savaş sonrası dönemde, Volkswagen'ın yeniden yapılanması ve üretime geçmesi zorluklarla dolu bir süreç oldu. bin dokuz yüz kırk beş yılında Almanya'nın yenilgisiyle birlikte fabrikalar, müttefik güçler tarafından kontrol altına alındı. Ancak, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Beetle'ın üretimine yeniden başlandı ve Volkswagen fabrikaları tekrar canlandı. bin dokuz yüz elliler ve bin dokuz yüz altmışlar, Volkswagen'ın büyük başarılar yaşadığı dönemler oldu. Beetle, dünya çapında büyük bir popülarite kazandı ve ekonomik, dayanıklı ve kullanışlı bir otomobil olarak tanındı. Ayrıca, Beetle'ın yanı sıra Volkswagen Bus, Type iki ve Karmann Ghia gibi ikonik modeller de üretildi. Volkswagen, bu dönemde dünya genelinde büyük bir pazar payına ve marka imajına sahip oldu. Ancak, Volkswagen'ın başarılarına rağmen, şirketin bazı zorluklarla karşılaştığı dönemler de oldu. bin dokuz yüz yetmişlerde ve bin dokuz yüz seksenlerde, yakıt verimliliği ve emisyon kontrolü konularında sıkı düzenlemeler getirildi. Bu durum, Volkswagen'ın ürün yelpazesini ve üretim süreçlerini yeniden gözden geçirmesini gerektirdi. Ayrıca, küresel rekabetin artması ve pazardaki değişen talepler, şirketin stratejilerini yeniden şekillendirmesini zorunlu kıldı. Sonraki yıllarda, Volkswagen'ın büyümesi ve başarıları hız kazandı. Şirket, dünya genelinde yeni modeller ve markalarla genişledi. Özellikle Audi, Seat, Skoda, Bentley ve Lamborghini gibi markaları bünyesine katarak ürün yelpazesini çeşitlendirdi. Ayrıca, Volkswagen'ın araştırma ve geliştirme faaliyetlerine önemli yatırımlar yapması, teknolojik yeniliklere liderlik etmesini sağladı. Örneğin, elektrikli araç teknolojileri ve otonom sürüş sistemleri gibi alanlarda önemli ilerlemeler kaydedildi. Ancak, Volkswagen'ın tarihinde en büyük zorluklardan biri, dizel skandalı olarak bilinen olaydır. iki bin on beş yılında, şirketin dizel motorlu araçlarında emisyon testlerini manipüle ettiği ortaya çıktı. Bu skandal, şirketin itibarını zedeledi ve ciddi hukuki, mali ve itibari sonuçlar doğurdu. Volkswagen, bu olayın ardından hatalarını kabul etti, cezalarla yüzleşti ve emisyon standartlarına uygun araçlar üretmek için çeşitli önlemler aldı.
Bugün, Volkswagen hala otomobil endüstrisinde önemli bir role sahiptir. Şirket, dünya çapında milyonlarca araç üretmektedir ve markalarıyla farklı pazar segmentlerinde rekabet etmektedir. Ayrıca, elektrikli araçlar konusunda da büyük bir adım atmıştır. Volkswagen, I D serisi gibi elektrikli modelleri piyasaya sürerek sürdürülebilir mobiliteye katkıda bulunmayı hedeflemektedir. Volkswagen'ın başarılarının arkasında, müşteri odaklı yaklaşımı, kaliteye verdiği önem, yenilikçilik ve global varlığı gibi faktörler yatmaktadır. Şirket, müşteri memnuniyetini sağlamak için sürekli olarak ürünlerini ve hizmetlerini iyileştirmektedir. Aynı zamanda, sürdürülebilirlik ve çevresel etki konularında da aktif bir şekilde çalışmalar yürütmektedir. Volkswagen, otomobil endüstrisindeki geçmişi, başarıları ve gelecek vizyonuyla önemli bir oyuncudur. Şirket, sürekli olarak değişen pazar koşullarına uyum sağlayarak ve müşteri taleplerine yanıt vererek büyümesini sürdürmektedir. İnovasyon, teknoloji ve sürdürülebilirlik odaklı stratejileriyle Volkswagen, otomobil endüstrisindeki lider konumunu korumayı hedeflemektedir.